Ölçme ve değerlendirme on ikinci soru. Şekilde bahçedeki iki ağaç arasında gergin duran halata üç tane özdeş kuşevi, üç özdeş kuşevi, şuradaki A, B ve C'deki kuş evlerinden bahsediyor. Aynı uzunluktaki iplerle bağlanmıştır. A, B ve C noktalarında asılı olan kuş evlerinin birbirine ve düz zemine uza-, düz zemine uzaklıklarına ilişkin bilgiler aşağıda verilmiştir. B noktasının A noktasına olan uzaklığı altı metre. Zaten burada şekilde gösterdim. Ee, C noktasına olan uzaklığı üç metre. Evet, B'nin C'ye olan uzaklığı üç metre. A noktasındaki kuş evinin zemine, zeminden yüksekliği on metre. A'nın zeminden yüksekliği on metre. C noktasındaki kuş evinin zeminden yüksekliği dört metre. Burada onu da görüyoruz. Buna göre diyor aşağıdaki soruları cevaplayınız. B noktasındaki kuş evinin yerden yüksekliğinin kaç metre olduğunu bulunuz diyor. Şöyle B'nin, B'dekinin yerden yüksekliğini bulmaya çalışalım. Şimdi burada oran orantı yapacağız. Bunlar, bu sorular yapılırken oran orantı yapılıyor. Oran orantı yapılırken halat üzerindeki yer değiştirme miktarıyla yer değiştirme miktarıyla yüksekliklerin farkı arasında orantı kuruluyor. Şöyle ki dokuz birim yer değiştirdiğinde C'den A'ya dokuz birim yer değiştirdiğinde yükseklikleri arasındaki artış altı birim olmuş. Bakın ondan dört çıkardığında altı birim olur. dokuz birim yer değiştirme halat üzerinde yükseklikte altı birimlik bir fark oluşturmuş. O zaman şunu bulalım biz. üç birimlik bir yer değiştirme, çünkü C'den B'ye kadar üç birimlik yer değiştiriyor. Ne kadarlık bir artışa sebep olur? Buradan dokuz x eşittir on sekiz. X'i ne buluyoruz? iki buluyoruz. Yani iki birimlik bir artışa sebep olurmuş. O zaman buranın uzunluğu dörttü. iki birim artacağı için ne olur? altı olur. Buradan şunu da öğrenmiş oluyoruz. Bu problem boyunca bize bayağı işimize yarayacak. Halat üzerinde üç birimlik yer değiştirme, yer değiştirme yükseklikte iki birimlik artışa sebep oluyor. Yükseklikte iki birimlik artış sağlıyor. Artış sağlıyor. Evet, bu bilgi bizim için önemli olacak. Halat üzerindeki her üç birimlik yer değiştirme yükseklikte iki birimlik artış sağlıyor. Böylece artık halat üzerindeki yer değiştirmelerle yükseklikler arasındaki ilişkiyi kolayca kurabileceğim. B şıkkında diyor ki aynı halat üzerine yerden yüksekliği on altı metre olan diyor bir kuşevi D noktasına diyor. Şimdi yerden yüksekliği on altı birim olan bir kuşevi D noktasına konuyormuş.
Şimdi az önceki bilgi yardımıyla çok rahatlıkla bu soruyu çözebileceğiz. Bakın yerden yüksekliği on iken on altı birim oldu. Ne kadarlık bir artış var yüksekliklerde? altı birimlik artış. Buradaki altı birimlik artış için her iki birim için üç birimlik yer değiştirme gerekiyordu. Buradaki altı birim artış için o zaman her iki birim için üç birim yer değiştirme gerekiyorsa halat üzerinde yer değiştirmesi gereken miktar dokuz birim oluyor. Çünkü her üç birimde iki birim olursa üç, altı, dokuz, iki, dört, altı olacak. Dolayısıyla D noktasının A noktasına olan uzaklığı kaç metre olacak? dokuz birim olacak. Bunu kolayca çözdük. Şimdi sıra geldi C bu soruya. Bunu da buraya alayım. Hatta şunu sileyim. Şunları da silebilirim. Ama şunu unutmayalım. Halat üzerindeki her üç birimlik yer değiştirme yükseklikte iki birimlik artışa neden oluyor. Halat üzerinde üç birim. Şöyle halat üzerinde üç, şöyle yapsam daha iyi olur. Halat üzerinde üç birim ama bu tarafa yapayım. Evet, onu da halat üzerinde buraya doğru üç birim, yükseklikteki iki birim. Halat üzerinde her üç birim yüksekte iki birim artışa sebep oluyor. Şu şekil aklımızda kalsın. Şimdi C noktasındaki kuşevi sabit bırakıl, he, aşağıdakilerden hangisi veya hangileri yapılırsa A noktasında asılı olan kuşevinin yerden yüksekliği ile C noktasında asılı olan kuşevinin yerden yüksekliği arasındaki fark sekiz metre olur diyor. Şu an A'daki ile C'deki arasındaki fark on eksi dört altı metre. Bu aradaki farkın altı değil de sekiz metre olmasını istiyor. Ben biliyorum ki yükseklikler arasındaki farkın e, yükseklikler arasındaki iki birim fark elde etmek için, çünkü şu anda altı metre, benden iki birimlik daha fark elde etmemi istiyor yükseklikler arasında. altı birimken kaç birim olmasını istiyor? sekiz birim. Yani iki birimlik artış istiyor. Her iki birimlik artış için neye ihtiyacım vardı o zaman? Aralarındaki halat üzerindeki mesafe dokuz birimken her iki birim için üç birime üç birimlik e, mesafeye ihtiyacım olduğu için aralarındaki mesafe dokuz birimken on iki birim olmalı. Yani eğer A ile C arasındaki mesafeyi on iki birim yapabiliyorsam, her nasıl yapıyorsam bunu, bu durumda ne oluyor? Yükseklikler arasındaki mesafe de sekiz birim oluyor. Şimdi bakalım bir de C noktasındaki kuşevi sabit bırakılıp buna hiç dokunmadan, buna dokunmadan A noktasındaki kuşevi halat üzerine iki metre sağa kaydırılır diyor.
Kuşevi halat üzerinde şey özür dilerim üç metre sola kaydırılır diyor. Ben yanlış yere okumuşum bir de okurken. üç metre sola kaydırılır diyor. Tam da istediğim şey, aralarındaki mesafe altı idi. üç metre sola kaydırıldığında aralarındaki mesafe on iki olacak. Zaten istediğimde on iki olmasıydı. Bu durumda evet, yükseklikler arasındaki farkın sekiz olmasını sağlıyorum. Birinci doğru. İkinciye bakalım. Sileyim. Bu sefer C noktasındaki kuşevi halat üzerinde bir metre sağa. Burada bir metre sağa diyor. A noktasında kuşevi halat üzerinde iki metre sağa kaydırılır. Ya burada gördüğünüz gibi aralarındaki mesafe artmak şöyle dursun, azalıyor bile. Oysa aralarındaki mesafenin biz on ikiye çıkmasını istiyorduk. Burada hatta bu durumda aralarındaki mesafe sekize iniyor. Dolayısıyla bunun olmayacağı belli. C noktasındaki kuşevi halat üzerinde, sonuncuya bakalım. C noktasındaki kuşevi halat üzerinde iki metre sağa, bu iki metre sağa kaydırılıyormuş. A noktasındaki kuşevi halat üzerinde beş metre. Bu da, bu da beş metre sağa kaydırıldığında yine aradaki mesafe artmayı bırakın azalır. Hatta üç birimde altıya iner. Dolayısıyla bu da olmaz. Cevap ne olacak? Sadece birde bu sağlanır.